Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa üç aydan sonra ilk defa dışarı çıktım ve kardeşime sürpriz yapacağız bugün. Yine her zamanki gibi. Gidiyoruz.
Hadi aç.
Sürpriz!
Evine
<laughs> Biz geldik.
Evimize insan geldi.
Evimize insan geldi, insan.
Anne. Sarılmak yok. Sosyal, sosyal mesafeyi koruyalım.
Hayır, sarılmak var. Yeter, üç ay oldu, sekiz ay oldu.
Evet.
Ay bay bay.
Fenalık geldi.
Ben öyle.
Bana çıkar çıkar.
Ay sizi kandırıkçılar.
Üç aydan sonra ilk defa.
Nasıl kandırdım ama?
Aa,
He, sözcük.
çok güzel olmuş.
Vallahi hoş geldiniz Nalan.
Vallahi. Ya kardeşim ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi. Gel hadi kolonya alalım.
Sosyal mesafeyi korumuyor bunlar.
Ne var ne var ya?
Görün.
Sen ne yapıyorsun?
Aa bak sarılıyorlar.
Üç ay oldu be.
Sanki şey vardır Vallahi.
Üç ay oldu vallahi.
Gel kızım gel. Bana hediye mi veriyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Gel bir sorayım. Hadi bakalım.
Ay ben
Ne yapıyorsun?
Hadi geçin geçin.
Vay lan saçlara bak.
Ay sizi geveziler sizi.
Durun, YouTuber hanım geliyor. Şaşırdınız mı?
Hoş geldin.
Hoş, kız bir ellerimizi yıkasaydık ya.
Benim
Ne yapıyorsunuz?
Ya sen ne yaptın?
Ah, küçücüğüm benim, küçücüğüm.
Ne yapıyorsun Demir abla?
Evimize insan geldi. <laughs>
İyiyim ben de şükür.
Ben de
Kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Aslanlarım benim ya.
Amin cümlemize.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abla.
Hadi görüşürüz bakalım.
Ha içeride.
Aşkım sürprizim var.
Yavaş ben de kapıyı tut.
Kuzucuğum benim, bu ne?
Tabii ellerimizi, eller, eller sabunlansın.
Ben söyleyeyim yapayım mı?
Kardeşime sonunda kavuştum.
Evet, kavuştuk kardeşime. Benim sevgim benim, sevgi reçelim. Kelebeğin hayatı.
Size manzarayı da göstereyim. Süper bir manzara var burada.
Boş ver manzarayı, bizi çek. Kelebek. Nereye bakıyoruz? Şuraya mı? <laughs>
Şuraya bakacağız. Telefon değişince nereye bakacağımı da şaşırdım.
Evet. Yok kız, ben hep kendime bakarım, bir de kameraya bakmam hiç. Merhaba sevgiler.
Sevgiler, saygılar.
Kelebeğin hayatı.
Ben kısıyorum sesini bana
Tamam, buyurun manzaramıza.
bilgisayar, evet, biraz kafa
Tabletimden uyuyacağım ben bugün. Bugün tabletimden uyuyacağım. Yok artık. <laughs>
Evet, şimdi e, kardeşimle yine farmasi kutu açılımı yapacağız. Kardeşim aç sen.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu sefer farklı bir şeyler aldım arkadaşlar.
Ay uçmuyor bu. Heh. Şeyi çekmesin.
Ben kapatırım orayı.
He. Bu ne?
Kardeşim de açabilse.
Kedi mi gittiniz yoksa bunun içine? Ne gittiniz?
Ha, civciv var.
Aman az gitsin şöyle dur.
Keşke bıçak neyse.
Heh.
Aha. Aha içinden hediye çıktı. <laughs>
Farmasi hediyesi.
Bana mı verdin Ferdi'ciğim?
Anne, ne gerek vardı? Bayağı da ağır bir şey.
Bunun ne olduğunu anladım ben.
<laughs> Anlamıştır.
Anladım.
Ya baba sus.
İçi dolu mu yoksa?
Hayır be. Kek mi? Fırınım bozuldu. Nasıl kek yapacağım?
<laughs> Söyledim.
Aa, kendi ağzımdan
Ferdi'ciğim ya. Ay Metin, çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Tarık'cığım.
Teşekkür ederim Tadeciğim.
Bak o gün bana söyledi, o günden beri söylemedim ben.
Canım.
Nice mutlu senelere, sağlıklı senelere.
Çok beğendim bunu.
Bahar, Bahar,
Videoda görüp çok
Evet.
Bahar, ba şş, bana söyledi,
beğendiydim. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
söyleme dedi, bak söylemedim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tam on beş gün evvel.
Tadeciğim benim canım gel. Ağlayacağım geldi.
Ağla.
Ağlamayacağım.
Ağlama.
<laughs> Teşekkür ederim Tadeciğim.
Bir şey değil Tarık'cığım.
Anam benim, çiçek anam, çok mutlu oldum.
Sağ ol Ferdi'ciğim, çok mutlu ettin, sağ olasın.
Tamam. Şey değil, şey.
Hiç böyle aklımın ucundan bile geçmedi.
Güle güle kullan. Sağlıklı, güzel güzel kekler pişirirsin inşallah.
Bir şuradan anlayınca, şöyle elleyince anladım. Acaba dedim kek kalıbı mı bu ya dedim.
Ay ağzından kaçırdım ben de.
Sonra sen hayır içi boş dedin.
Babama suçluyorum bir de.
Sonra babam öyle bir şeyler dedi, böyle anlamadım. Sağ ol, çok mutluyum.
Herkes biliyor ha.
Çok güzel, bayağı kaliteli ya.
Metin biliyor bize değil.
Aa!
Evet.
Metin, me, rengini Metin ayarladı. Değil mi?
Vallahi vay seni vay.
Yoksa ben siyah alacaktım.
Hayır ya, Allah razı olsun, kesenize bereket.
Seninkinden olsun.
Sağ olun.
Bir de şunlar da hediye, farmasi hediye.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Evet, ya odalara girmeye çalış. Merdivenden aşağı inme. İndin mi merdivenden aşağıya?
Ne merdiveni? Ben burada kaldım, gidemiyorum bir yere.
Korku. Korku oyunu.
Bahar sandalyeler var.
Ha, aşağıya inmişsin sen.
Oo.
Yerlere git. İlla oraya takılma. Başka odalara geç. Heh, hareket et azıcık.
Siz kaçamadınız mı teyzeme?
Gel şöyle halıya yere otur.
Ay arkamda bir şey var Bahar.
<laughs>
Bahar bir şey yakınlaştı. Yanıma gel. Elektrik gitti. Ayvayı yedik. Kapı açıldı. Aha kapı kapandı, elektrik geldi. Lan televizyonda bir...
Tab şey tabloya bak abla, tabloya.
Bahar!
Arkamdaki tabloya bak.
Duvarlar Bahar!
Kız kardeş gidecek bak şimdi.
Eskidi mi? Eskidi mi evler?
Duvarlar şey oluyor. Evet.
Kuşlar da uçtu.
Kuşlar uçuşuyor.
Peki kardeş nasıl öldürüyor seni?
Tamam, başladı şimdi.
Abla geldi bir tane teyze.
Ablamız yanına gelecek, korkma.
Yanına gelecek, korkma. Ah elim elim öldü.
Aha şu arkadakiler bir blok bez var bir şey. Onlardan bir şey çıkacak mı?
Hayır hayır, heykelin üstünde e, çarşaf var, bir şey değil o.
Teyze.
Toz olmasın diye koymuşlar.
Ama sonradan bir şey dönüşürse karışmam.
Ya.
Bebek yanında mı? Koltukta oturuyor mu hiç?
Ya yerde şurada duruyor işte.
Öteki bebek nerede?
Öteki bebek yok, bulamadım.
Gidiyor ya anne kapıdan sonra.
Ha, öteki kaçıyor, doğru doğru.
Bak orada siyah bir çizim var bak. O tablodaki kadının köşesinde siyah bir yüz var bak.
Geldi yanına abla, yanına geldi.
Geldi yanında yanında yanında.
Ay, aynı ya. Çok kötü bakıyor lan.
Bir tane şarkı söylüyor ya teyze. Falan bir şey söylüyor. Onu kız kardeş söylüyor.
Ne var, ne bakıyor? Öteki geldi. Bitti mi? Yıldızlar var.
Kapıyı bulsana. Karşında falan bir yerde kapı olacak. Kapıya doğru odaklanmaya çalış.
Teyze korkma.
Söylesene abla nerede olduğunu bize.
Sıfır altının yanındayım.
Ankara.
Doğum günü şeyi mumu.
Doğru mu?
Abla kapıyı buldun mu? Kapıya doğru.
Door.
Evet.
Tamam, kapıyı do- doğru git, doğru doğru git.
Kapı.
Ay ödüm patlıyor, gidemem.
Dur.
Hayır korkma.
Git git teyze git.
Kapıdan çık dışarıya. Hayır korkma, kapının sesi o. Sola doğru pencereye bak. Merdiven var aşağıya doğru, gördün mü?
Dışarı mı çıkacağım?
Dışarı çıkma yok bunda yavrum, afiyet. Sağa doğru bak.
Ay, ay, bir şey geçti oradan.
Tamam, palyaço geçti şu an. Sen merdivenlere yönel. Seni arıyor şu an. Direkt salona geç karşıdan. Merdivenin tam karşısında salon var.
Bahar, aşağı mı ineceğim?
Evet, aşağı in merdivenlerden, korkma korkma. Korkutma kendini.
Oradan palyaço geçebilir, korkma. Merdivenlerden inerken aradan geçebilir.
Palyaço seni şu an yukarılarda arıyor, korkma. Masanın oraya...
İşte korkma dedim teyze. Bak elleri terledi, yapış yapış yapış.
Ya bir anda çıkınca korkutuyor ya.
Nerede olduğunu söyle abla.
Salona geldim. Ay, buldu, burada.
Gitti mi? Yakaladı mı?
Gitti, gitti.
Arkana bakma, arkana bakma.
Tamam, arkama bakmıyorum.
Sen ilerle, mumları bulmaya çalış.
Masadayım, masada.
Tamam, çok güzel. Masanın üstünde mumlar var. Masanın üstündeki mumları almaya çalış bir şekilde ilerle abla.
Hani şu arkada bir tuş var, onunla mı alınıyor ki?
Tamam tamam tamam. Palyaçoyu gördü, tamam.
Selam.
Öldü.
Gidiyor.
Palyaçoyu gördü, öldü.
Hay Allah, o kadar boşuna mı gittim?
Şey, taburcu hastaları geldi anne.
Baran ne yapıyorsun?
Marshmallow yapıyorum.